Sevgili canlarım, şimdi öğlen arasındayım. Kahvemi de aldım güzel. Bitkisel kahve, içinde pasiflora var, aslan pençesi var. Efendim mesela ginkgo biloba var değil mi? Ginkgo biloba hafıza için iyidir. Pasiflora zaten doğal böyle e, pamuk gibi yapar bizi. Heh. Pasiflora da bizi pamuk gibi yapar. Neşemiz daim olsun, keyfimiz güzel olsun inşallah. Amin, amin. Güzel yorumlara da teşekkür ederim. Şimdi bu yaştan sonra. Şimdi biraz bunu konuşalım. Bu yaştan sonra. Bunu kurarız ya biz bu yaştan sonra. Her yaşta olabilir tabii. Bu, bu yaşı, e, bu yaştan sonra dediğimiz şeyi her yaşta insanlar kurabiliyor. Belki kırk yaşta diyorlar, elli yaşta diyor. Bu yaştan sonra diyorlar. Ya elli yaş dediğin şey nedir? kırk yaş dediğin şey nedir? İşte geldik elli yaşımıza. Zaman nasıl geçti? Vallahi hiç anlamadım. Dedeciğim öyle derdi, yarım asır derdi. Yani yarım asır, asırlık bir kadınız canım artık biz, artık elli yıl. Ne güzel bir şey. Ben memnunum ya, yaşımdan memnunum. Elhamdülillah, şükürler olsun. Hani yaş aldığım için de, yaşlandığım için de üzülmüyorum. E, kırışıklıklarım için de hiç üzgün değilim. Gayet de hepsini seviyorum. Kendimi olduğum gibi artık sevmeye niyet ettim. Böylesi çok kolay, çok rahat, çok keyifli. E, yani kendini olduğun gibi kabul etmek, kendini olduğun gibi sevmek, yapabildiklerinle güzel bir şeymiş. Ha, tam yüzde yüz başarabildim mi? E, hayır ama yoldayız. Çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Gayret, ölene kadar bir gayret içerisindeyiz inşallah. O yüzden bu yaştan sonra diye bir şey biz kurmuyoruz. Bu yaştan sonra yok. Yeter ki istiyor musun? Gayret iste-, edecek misin? Ee, inşallah Allah'ın izniyle hepsi olur. Allah'ın izniyle her şeyi başarabiliriz istersek, e, dilersek, hak ve helal yolda olsun, yeter ki Rabbimizin rızası yolunda olsun. Gazla yürü. Şimdi bunu anlatıyorum mesela, işte kırk sekiz yaşından sonra ben yeni bir meslek sahibi oldum. Ben İstanbul Üniversitesi Biyoloji bölümünü bitirdim. E, doksan yedi yılında bitirdim. Bitirir bitirmez bankaya girdim. Bankanın sağlık merkezinde çalıştım. Sağlık merkezinde yirmi altı sene çalıştım. Ondan sonra laboratuvarda çalıştım. Testleri falan yaptım. Kan aldık falan. Güzeldi işimize, rahattı. Allah razı olsun bankamdan, kurumumdan seviyorum yani, arkadaşlarım da çok güzeldi. Güzel bir çalışma hayatı yaşadım ve emekliliğimi oldum. E Y T ile birlikte ben de emeklilik nimetine kavuştum. Rabbim herkese nasip etsin. Ondan sonra ama benim böyle bir ortaokulda bir hayalim vardı, öğretmen olmak. Zaten öğretmenliğimi almıştım ama yapmamıştım. Laboratuvarda çalışmıştım. Ama öğretmen olan arkadaşlarım vardı mesela. Ee, canım Özgencime selam olsun. O öğretmen oldu. Müdür, e, müdürlük yapıyor şu anda Beykoz'da. Efendime söyleyeyim. E, emekli oldum ben.